Y ver cómo se pone tu piel dorada.
Bizden bize de şimdi Nilüfer Kurt'la lezzet yolculuğu zamanı. Nerede olduğumuzu her zamanki gibi ondan dinleyelim.
Sevgili Eurostar izleyicileri, bu pazarda sizlerle beraberiz. Saklı bir cennetten yine Bakırköy Yeşilyurt semtinden Fener Restoran'da olacağız. Ama müsaade ederseniz öncelikle bir doğum günü kutlamak istiyorum. Benim yavrumun, evladımın, Keyram'ın doğum günü bugün. Nice mutlu yıllara anneciğim diyorum ve size bu saklı cenneti, bu müthiş yeri gezdirmek için Cem'e hadi Cem diyorum. Haydi bakalım. Sevgili izleyiciler, şimdi ben size gezdireceğim. Cem, şurayı alır mısın lütfen? Vallahi ben inanın çok seviyorum böyle görüntüyü. Gözüm gönlüm doyuyor. Buranın vasıflı personeli yıllardır buranın kuruluşundan beri neredeyse her biri burada var. Burada büyüdüler neredeyse. Emektarları var. Ben buranın müdavimlerinden biriyim. Onun için sizinle paylaşmak istedim. Kendileri lezzetini, tadını beğendiği ürünleri burada sergiliyorlar ve bunları kullanıyorlar. Geleceğim bak, ben sana mezeleri tanıtacağım, sevgili izleyicilere tanıtacağım ama şurayı bir göstermek istiyorum. Bu tarihi bir fener. Neymiş? Fransızlar tarafından 1919'da üretilen asetilen gazı ile çalışan ilk fenermiş bu. Gördüğünüz gibi Allah'ım bir tarihe tanıklık yapıyoruz. Cem, gördüğün şu mezeleri biz dışarıda daha detaylı inceleyeceğiz seninle. Geldiğiniz zaman burada tercih edeceğiniz çok güzel balıklar, çok güzel mezeler olacaktır. Ben hepsinin tadını biliyorum çünkü müdavimlerindenim demiştim. Gel balıklarımıza da şöyle bakalım. Şöyle benim dikkatimi çeken şu oldu. Üzüm yaprağına sarılmış yaprak. Zannedersem içindeki hamsi olsa gerek. Yine yeşil ve mavinin buluştuğu bir noktadayız sevgili izleyiciler. Fırınımızı gördün mü? Burada ekmekler şu sıcacık fırında taze taze hazırlanıyor ve gelen damak zevki olan lezzet severlerin önüne sunuluyor sevgili izleyiciler. Ben bunları görünce konuşamadım Cem. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Çok tahıllı ekmek. Mısır ekmeği var. Mısır ekmeği var. Burada kahvaltı da edebiliyorsunuz, onu da söyleyeyim size. Simitlerimiz var. Ay çekirdekli simitlerimiz var. Efendime söyleyeyim, buğday ekmeğimiz var, değil mi?
Evet, tabii ki.
Ondan sonra özel olarak. Bu alan bahçe alanı. Burada yazları, baharları özellikle çok güzel oluyor. Ben dediğim gibi çok geldiğim için üzümler böyle işte Haziran sonu, Haziran, Temmuz gibi kırmızı üzümler böyle salkım saçak sizin ağzınıza <laughs> düşercesine oradan sallanıyor. Ağzınızı açın düşüyor Cem orada. Bak şelalemiz de var. Ha, Düden şelalesi olmasa da ona benzer bir şelalemiz var burada. Görüyorsunuz böyle mis kokular içerisinde restoranımızın deniz kıyısına bakan tarafına geliyoruz. Neredeyse bir balkon konumunda olan iç kısma geliyoruz. Gördüğünüz gibi yine tabii ki yeşilin yanına ne yakışır? Mavi yakışır. Evet, şöyle dekore edilmiş zaten şahane rahat koltuklar var. Ben de burayı tercih ediyorum. Genelde geldiğimde benim masam burasıdır. Yeşile doğru giderken, denize doğru giderken buranın böyle tarihi bir takım objelerini göstermek istiyorum ben size. Kırmızı ağ feneri, kırmızı ağ feneri, gaz lambası, bunlar burada kullanılan objeler. Çok enteresan bir yer Cem. Eski resimleri, buranın ilk hali gördüğünüz gibi kıymetli izleyicilerim.
Kültür ve Gurme Merkezi bu restorandaki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bu güzel yerin o müthiş lezzetlerini tanıma zamanı.
Görsel bir şov yaşıyoruz şu anda. Ben ahtapotun çok zor yapıldığını biliyorum ve burada en beğendiğim yani lezzetlerden bir tanesidir bu ahtapot.
Her yer bunu bu şekilde yapamıyor. Yani siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Bize minicik bir açıklamasını yapar mısınız?
Tabii ki özel bir pişirme süreci gerçekleşiyor ve gerçekten çok zorlu. Lastik gibi olmaması gerekiyor.
Ha bir de lastik gibi çekiliyor. Ay evet.
Evet, kesinlikle öyle. O yüzden biz bunu böyle yavaşça uzun süre pişiriyoruz ve gerekli böyle lezzet veren aromalarla aynı zamanda hem teknik hem de lezzet katan şeyler kullanıyoruz pişiminde.
Bazı yerler. Bu nedir? Ben sana sorayım. İsmi?
O da Girit mezesi. Girit kabağından yapıyoruz.
Sen Giritlilere benziyorsun.
Yok, ben Çerkezim.
Çerkez misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Onu da Girit kabağından yapıyoruz. Sarımsaklı, yoğurtlu bir mezemiz. O da çok tercih ediliyor. Üzerine de kapya biberler, sarı biberlerle süslüyoruz ve cevizle servis ediyoruz. Yani bütün lezzet uyumları çok güzel oluyor.
Şu barbunya dikkatimi çekti. Peki barbunyayı nasıl yaptınız?
Evet.
Yani ben barbunyayı öyle yapmıyorum ama o burada yediğimde çok lezzetli oluyor.
Ya evet, burada biz çok değişik şekilde yapıyoruz onu.
Onun tarifini.
Aslında bakarsınız sadece soğan o özelliği katıyor. Soğanı böyle yakacak şekilde kavuruyoruz çok yakmadan.
Ha, karamelize et.
Evet, karamelize ediyoruz. Yani yakmadan bir iki dakika öncesinde alıyoruz.
Aha,
Daha sonrasında pul biberle lezzetlendiriyoruz.
evet,
Biraz da tuz tabii ki haşlarken.
tamam.
Bunun da haşlaması çok önemli. Tamamen böyle un gibi dağılmaması lazım.
Burada misafirlerinizle yemeğinizi yiyebileceğiniz, ondan sonra orada dinlenip televizyon izleyebileceğiniz bir alan var. Herhalde hiçbir yerde görmemişsinizdir siz bunları. Ha? Bir de gelip burada denize nazır çayınızı kahvenizi içebilirsiniz.
Nilüfer Kurt restoranı gezerken ona küçük bir sürpriz yapıyor canından çok sevdiği kızı Keyra. Keyra'nın o gün doğum günü. Biz de genç kıza mutlu yıllar diliyoruz.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bu keyifli mekandaki gezimizin sonuna geldik. Bakalım haftaya Nilüfer Kurt bize nereden seslenecek?
Y ver cómo se pone tu piel dorada.